Evet, burada tüyo vermiş bize arkadaşlar soruyu nasıl çözeceğimize dair. A üssü M çarpı N nasıl oluyor? Üssün üssü çarpılır. Tabanlar aynıyken üsler toplanır. Bunları biliyoruz artık. Kare biçimindeki bir karton 25 eş kareye bölünüp bu karelerden 4 tanesi aşağıdaki gibi boyanmıştır. Evet, sarı, maviler var burada. Tamam. Bu karelerin her birine aşağıda verilen işlem adımlarına göre birer üslü ifade yazılacaktır. Birinci adım. Sarı renkli karenin içine bir üslü ifade yazacağız. Bakın, sarı renkli karenin içine 8 üzeri 10 yazmış. Şuraya 8 üzeri 10'u yazıyorum. Sonra birinci satırdaki karelerin her birine, bakın satır şurası şöyle. Her birine tabanları birbirine eşit ve kuvvetleri soldan sağa doğru azalan ardışık doğal sayılar olacak şekilde birer üslü ifade yazın. Bu 8 üzeri 10 sağa doğru gittikçe işte 8 üzeri 9, 8 üzeri 8, 8 üzeri 7, şuraya gelince 8 üzeri 6 olacak. Üsleri birer birer azaltın diyor. Üçüncü adımda ise diğer karelerin her birine her sütunda kuvvetleri birbirine eşit ve tabanları yukarıdan aşağıya doğru azalan ardışık doğal sayılar yazılacak. Ardışık üslü ifadeler yazılacak. Şimdi bakın burada da tabanlar azalacak, üst sabit kalacak. Yani burası 8 üzeri 10, 7 üzeri 10, 6 üzeri 10, 5 üzeri 10, şurası da 4 üzeri 10 olacakmış arkadaşlar. Aynı şekilde şuradan 8 üzeri 6 yukarıdan aşağı doğru gelirken 7 üzeri 6, 6 üzeri 6, 5 üzeri 6, şurası 4 üzeri 6 olacaktır. Bu kurallara uygun bir şekilde yaptık bütün bunları. İşte karenin içine 8 üzeri 10 yazılması durumunda mavi renkli karelerin içine yazılması gereken üslü ifadelerin çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Şurada mavileri çarpacağım. Hepsini ben öncelikle iki cinsinden yazacağım. Şurası 2'nin karesidir normalde. Üstünde 10 var. 20 olur. 2 üzeri 20 çarpı 4 2'nin karesidir. Üstünde 6 var. 6 kere 2 12. 2 üzeri 12 çarpı 8 2 üzeri 3'tür. Üstünde 6 var. 6 kere 3 18. 2 üzeri 18. Şimdi tabanlar aynıyken üstler toplanır. 18 12 daha 30 eder. 20 daha 50 eder. 2 üzeri 50. Tabi şıklarda yok. Bakalım arkadaşlar. Adana'yı deneyelim. 32 olması için bunun ne olması lazım? 32 olması için 2 üzeri 5 olması lazım. Üstüne de o zaman 10 kalır. Çünkü 5 kere 10 50 eder. Üssü bana tekrardan verir. 2 üzeri 5 32'ye eşittir. 32 üzeri 10 olur. Şıklarda evet Adana doğru cevabımız olur arkadaşlar.